Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü son videomuzda da hırkamızın kolundan başlayacağız. Bu kolunu ben ördüm, hazırladım. İkinci kolda da sizinle beraber öreceğiz. Şimdi ben 60 ilmekle başladım kolumu. 60 ilmeği 20 sıra ördüm. Yani böyle sayarsak, ikili ikili sayarsak 10 sıra. Bu ikili pirinçleri sayarsak 10 sıra ördüm. Diğer şekilde tek sırayla 20 sıra ördüm. Bundan sonra artık artırma yapacağım. Baştaki ilmeği şişin üstüne alıyorum. Bu şekilde bir tane artırma yapıyorum. Zaten örneği baştan anlatmıştık. 2 sıra düz örüyoruz. 2 sıra ters örüyoruz. İkinci sırada tersin üstünde düz, düzün üstünde ters. Örneğimiz bu şekildedir. Pirinç örneğinin 2 sırası. Sıra sonuna kadar öreceğim. Burada da bir tane artırma yapacağım. Sıra sonuna kadar ördüm. Bu tarafta da bir tane artırma yaptım. Evet arkadaşlar. Bundan sonra yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5 tane artırma yaptım. Burada. Bundan sonra bu artırmaları yapacağım. Tekrar döneceğim. 5 defa artırma yapacağım. Evet arkadaşlar, kolumu koltuk altına kadar ördüm. Her bir 8 sırada bir artırma yaptım. Baştaki bu artırmayı sizinle beraber yapmıştım. Ondan sonra 8 sıra ördüm. Tekrar bir tane artırma yaptım. Her bir 8 sırada bir artırma yaptım. Toplam 5 tane. Toplam kolumu 60 ilmekle başlamıştım. Şu an tam 70 ilmektir. İki tarafta da 5'er yaptım. 10 ilmek etti. Şu an tam 70 ilmektir. Şimdi artık bundan sonra ölçüme geldim. Koltuk altına başlayacağım. Şu an burada 3 tane kesme yapacağım. 1, 2, 3 tane kesme yaptım. Sıra sonuna kadar öreceğim. Diğer tarafta da 3 tane kesme yapacağım.
Şimdi bu tarafı sıra sonuna kadar ördüm. Bu tarafta kesmelerimizi arka tarafta yapacağız. Ters tarafta. İpi kendimize doğru alacağız. Bu şekilde 1, 2, 3 tane yine kestim. Bu tarafta da 3 tane keseceğiz. Tekrar sıra sonuna kadar öreceğiz. Diğer tarafta yine iki tarafta üçer ilmek keseceğiz. Hem bu tarafta hem diğer tarafta düz sırada tekrar üçer ilmeğimizi keseceğiz. Tekrar döneceğim. Şimdi her iki tarafta da hem burada hem burada ikişer defa üçer ilmek kesme yaptım. Toplam 12 ilmek şu an kesmişim. Bu sırada 2 ilmek keseceğim. 1, 2 ilmek kestim. Tekrar sıra sonuna kadar öreceğim. Diğer tarafta da 2 ilmek kesme yapacağım. Şimdi bu tarafta tekrar ters tarafta kesiyorum. Burada gösterdiğim gibi böyle ilmeği düzeltiyoruz. İpi kendime doğru getirdim. 2 ilmek, 1 yaptım. 1, tekrar 2 ilmek, 1 yaptım. 2 ilmek. Bu diğer sırada 2 sefer üçer ilmek, 2 sefer de ikişer ilmek kesme yapacağız. Ondan sonra birer birer. Bu iki sırayı öreceğim. Tekrar döneceğim. Şimdi 3 kestik, 3 kestik, 2 kestik, 2 kestik. Bundan sonra 4 sıra birer ilmek. 1, 2, 3, 4 sıra birer ilmek kestik. Bu sırada tekrar 2 ilmek keseceğiz. 1, 2 ilmek bu sefer kestim. Bu tarafta da 2 ilmek keseceğiz. Sıra sonuna kadar öreceğim. Tekrar döneceğim.
Evet, şimdi bu tarafta 2 ilmek kestik. Arka taraftan bu tarafta da 2 ilmek keseceğiz. 2 sıramızı da bu şekilde keseceğiz. Burada da size göstereyim. Burada 4 ilmek kesmiştik. Burada 2 sıra ikişer ilmek keseceğiz. Tekrar 2 sıra birer ilmek keseceğiz. 2 sıra ikişer ilmek keseceğim. Tekrar döneceğim. Evet, şimdi 2 sırada ikişer ilmek kestik, bitirdik. Ondan sonra 2 sıra daha birer ilmek kestik. Bundan sonra 3 ilmek keseceğim. 1, 2, 3 ilmek kestim. Sıra sonuna kadar öreceğim. Diğer tarafta da 3 ilmek keseceğim. Arka tarafta tekrar 3 ilmek, bu tarafta da keseceğim. Artık bundan sonra 3'er ilmek keseceğiz, bitireceğiz. 1, 2, 3 ilmek kestim. Sıra sonuna kadar tekrar öreceğim. Sıra sonuna kadar geldim. Düz tarafa döndüreceğim. Tekrar 3 ilmek keseceğim. 1, 2, 3 ilmek kestim. Şimdi bu tarafa geldiğimde tekrar 3 ilmek keseceğim. Sıra sonuna kadar geldim. Ters tarafa döndüreceğim. Tekrar 3 ilmek keseceğim.
Artık ilmeklerimiz azaldı. Burada bir göstereyim. 1, 2, 3 defa 3 ilmek keseceğim. Ondan sonra artık bitireceğim. Birinci yaptık. Şu an ikinci de yaptım. Üçüncü de. İkincideyim şu an. Evet arkadaşlar, kesmeleri bitirdik. Kesmelerimiz hepsi aynı hizada geldi. Çünkü kolumuz düşüktür. Düşük koldur diye dikişi güzel gelsin diye bu şekilde yaptım. 3 ilmek kestim. 3, 3, 3'er ilmek kestim. Ondan sonra 4 ilmek birer birer kestim. Ondan sonra tekrar 1, 2 sıra ikişer ilmek. Yine 2 birer ilmek. Ondan sonra üçer üçer 1, 2, 3. 3. sırada bitirdim. Şişimin üstünde 12 ilmek kaldı. Şimdi bunları da kesip artık kolumu bitireceğim. Bundan sonra cebe geçeceğim. Evet arkadaşlar, kolumu da bitirdim. Diğer kolla herhangi bir fark yoktur. Kolların ölçüsü aynıdır. Yapımı da aynıdır. Diğer kolu daha önce örmüştüm. Kolları bitirdim. Şimdi bundan sonra sıra ceptedir. Bu cebi de ördüm. Bitirdim. Şimdi diğerini sizinle beraber öreceğim. 20 ilmekle başladım. 20 ilmeğimi ilk sıramı bir ters bir düz öreceğim. İkinci sırada artırma yapacağım. 20 ilmeği 30 ilmeğe çıkartacağız. Ondan sonra düz öreceğiz. Sıra sonuna kadar bir ters bir düz ördüm. Şimdi bu sırada baştaki ilmeği şişin üstüne alacağım. İkinci ilmekte bir tane ilmek attım. İlmekleri değiştirdim. Tersin üstünde düz ördüm. Düzün üstünde ters. Diğer tarafta da artmamı yapacağım.
Size hangi şiş rahat gelirse o şişle öreceğim. Ben kablolu şiş, misinalı şiş bana daha rahat geliyor. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Tekrar bir tane artırma yaptım. Ters tarafa döneceğim. Ters tarafta hemen akabinde artırmamızı yapacağız. Bir sıra örmüyoruz. Cepteki artırmaları şu şekilde örüyoruz. Şişimin üstüne alıyorum baştaki ilmeği. Tekrar ikinci artırmamı yapıyorum. Sağ tarafta arttığım ilmeği de bu şekilde kenarda örüyorum. Şimdi arkadaşlar 5 ilmek bu tarafta, 5 ilmek bu tarafta, bu şekilde her sırada artırma yapacağız. Ondan sonra düz öreceğiz. Evet arkadaşlar, iki tarafta 5'er ilmek artırma yaptım. Hem ters tarafta hem düz tarafta artırma yaptım. Toplam 10 ilmek artırma yaptım. Şimdi 40 sıra ördüm. Birer teker teker sıra saydım. 40 sıra ördüm. Artık bundan sonra kordon tekniğiyle kapatacağım. İlk önce 3 ilmeği bu şekilde örüyorum. Dönüyorum. Döndüğüm zaman ters örüyorum. Bir sıra düz, bir sıra ters. Düz sırada 2 ilmek öreceğim. 3. ilmekten 2 ilmek bir yapacağım. Ters tarafı döndüğüm zaman baştaki ilmeği şişimin üstüne alacağım. Son 2 ilmeği öreceğim. Düz tarafta tekrar baştaki ilmeği şişimin üstüne alıyorum. İkinci ilmeği örüyorum. Üçüncü ilmekle beraber bir ilmek bir yapıyoruz. Bu şekilde kapatma yapıyoruz. Döndüm. Bu düz tarafımızdır. Düz tarafta baştaki ilmeği şişin üstüne alıyorum. İkinci ilmeği örüyorum. Üçüncü ilmek bir ilmek bir yaparak cebin ağzını bu şekilde kapatacağız. İsterseniz normal bir kesme de iki ilmek bir yaparak da kesebilirsiniz. Ben bu şekilde uygun gördüm. Daha güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, şimdi bunu sıra sonuna kadar öreceğim. Tekrar kapanışta tekrar döneceğim. Evet arkadaşlar, şimdi artık sonuna kadar geldim. Kordon tekniğiyle cebin ağzını bu şekilde yaptım.
Artık bu sırada bitireceğiz. Son 2 ilmeğimiz kaldı. 2 ilmek. Buna kestiğimiz ilmekle beraber 3 ilmek bir yapacağız bu sırada. Kapanışı yapacağız. Bu 3 ilmeğimizi de bu şekilde keseceğiz. 3 ilmek bir yaparak kesiyoruz. Cebimizi bitirdik. Şimdi sıra fiyonktadır arkadaşlar. Fiyonku isterseniz iplikçilerden falan fiyonk bulabilirsiniz. Fiyonk alabilirsiniz. Ben örgüyle yaptım. Bu şekilde ince bir iple ördüm. Lif ipiyle ben ördüm. Bu şekilde fiyonk haline getirdim. Bunu da burada göstereyim size. 25 ilmek başladım. Düz ördüm. Siyahtır görünmüyor. 25 ilmeği düz örgüyle 8 santim ördüm. Ondan sonra ütüyle hafiften böyle ütü buharını vererek bu şekilde elimi bu şekilde basarak biraz biraz incelttim, bez haline getirdim. Ondan sonra artık bunu bitireceğim. Bu şekilde fiyonk haline getireceğim. Dikeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bundan sonra dikişe geçeceğiz. Evet, şimdi omuzu diktim. Video fazla uzatmak istemedim. Omuzu diktim. Şimdi kolun dikişini size göstereceğim. Bu şekilde kolun, dikkat edelim, ters taraf önümüze gelsin. Bu şekilde ortalayarak böyle tam bu ortada iğnemizi batıracağız. Dikişimi makine dikişiyle yapacağım. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi dikişleri bitireceğim. Tekrar döneceğim. Evet arkadaşlar, bu tarafı diktim. Diğer tarafa da artık yakayı yapacağım. Sonra yakanın yapımını size göstereceğim. Onu da sonra dikeceğim. Şimdi yakayı alacağım şişimin üstüne. Zaten burada birkaç ilmeği ilmek tutucunun üstüne bırakmıştım. Bunu artık çıkartacağım. Bu kestiğim ilmekleri bırakacağım. Ki burada 7 ilmek kesmiştik. Onu bırakıyoruz. Bu şekilde yakada ilmek toplayacağız.
Evet arkadaşlar, yakayı şişimin üstüne aldım. Toplam 76 ilmek oldu yakamız. Yakayı da bu şekilde bu pirinç örneğiyle öreceğiz. Başta 2 ilmeği düz öreceğiz. 1 2 düz öreceğiz. Tekrar sıra sonuna kadar bir düz bir ters öreceğiz. Bir düz bir ters öreceğiz. Ters tarafta da bir düz bir ters öreceğiz. Düz tarafa geldiğimiz zaman burada örneği nasıl yaptıysak aynen o şekilde yapacağız. Evet arkadaşlar, yakayı 30 sıra ördüm. Tekli sıra olarak sayarsak 30 sıra ördüm. Bitirdim. Cepleri de diktim. Hırkamın dikişini hepsini bitirdim. Cepleri de fiyonkları dediğim gibi şişle ördüm. Lif ipi ile ince iple ördüm. Sonra da biraz ütüyü bastırdım. Bastırmadım. Biraz baharı verdim. Böyle eğer siz normal fiyonk bulabilirsiniz, alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu şekilde hırkamım. Bu videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.